Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir gün böyle bir lamba buldum mağazada. Şöyle hemen göstereyim. Cadılar Bayramı bayağıdır geçti ama ben nedense bunu şimdi yapacağım. Cadılar Bayramı'na özel bir lambamız var. Bir tane kedi ve burada da bir tane kabak var. Hemen daha çabuk vakit kaybetmeden lambamızı açalım.
Hemen içinde neler olduğuna bakalım. İlk olarak şöyle bir pembe kalemimiz, bir tane böyle yeşil bir tabak ve bu da herhalde silgi gibi bir şey.
Arkadaşlar wow! İlk olarak morla başlıyoruz. Başlamadan döktüm arkadaşlar. Hemen tabağımıza döküyorum. Ya şimdi arkadaşlar hemen üstünde böyle bir streç film var. Hemen onu çıkartıyoruz. Yapışkan arkadaşlar, o yüzden ikinci streçini çıkartmadım. Evet arkadaşlar, aldım, görebilirsiniz. Ve şimdi hemen teker teker alıp üstüne koyuyorum. Ucunda da görebildiğiniz gibi. Ve yapıştırıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, ben devam edip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle şapkası bitti. Hemen bejle devam edeceğiz. Arkadaşlar bej de bitti. Şimdi hemen siyaha geçiyorum. Arkadaşlar döndüm ve bakın ben siyah ve turuncuyu bile yaptım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ama arkadaşlar gerçekten neredeyse bir saatimi aldı. Arkasını yapmıyorum. Hemen buna takıp ışığını açalım. Evet arkadaşlar, şimdi pillerini taktım. Hemen açıyorum ama arkasını yapmadım. 3, 2, 1. Wow! Çok güzel bir de şimdi ışığı kapatıp açalım. Açtım. Tadam. Bence güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz.